Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2007 model Audi A4. Bu araca yol bilgisayarı donanımı ekledik. Görmüş olduğunuz gibi yol bilgisayarı kolumuz bu. Daha önce yoktu bu. Burada verileri göremiyorduk. Şu anda menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. Değerlerimizi görebiliyoruz, yakıtımız falan. Buradan ayarlarımıza giriyoruz. Bu araçların altyapısında bu donanımın altyapısı var. Ama takılı değil ve kodlanmamış. Biz bunları sonradan takıp kodlayabiliyoruz. Bu şekilde. Ayrıca bu araca bir de şarj için USB giriş yaptık. Görüyorsunuz arkadaşlar, çiftli. Yaptırmak isteyen arkadaşlar kanalımdan bana ulaşabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar diliyorum.